Bugün günlerden ne ya bugün? Bugün günlerden cuma. İş yeri cuma, cumartesi, pazar tatil yaptığı için hemen bisikletin üstüne çıktık. Hasan abiyle birlikte. Terkos Durusu'ya doğru gidiyoruz. Orada mangal yapacağız. Göl manzarası izleyeceğiz. Yeşilliklerin içinde yuvarlanacağız. Yatıp yuvarlanıp bir tur yapıp geri geleceğiz. Hadımköy yolu bugün böyle. Acayip bir sis var. Evet, tintin sürerken yavaş yavaş saat 12:20 geçiyor. Durusu'ya geldik. Hava da çok güzel oldu. Sisten eser kalmadı. Hatta güneş sırtımı yakıyor. Biraz rüzgar var. Şimdi gölün kenarında güzel bir yere geçeceğiz. Orada soğuk bir şeyler içeriz. Gerçi bu havada da soğuk bir şey içmek dudağımı çatlatıyor ama bu yüzden kamış getirdim yanımda. Kamışla içeceğiz, ne yapalım. Hava çok harika oldu ama. Çok güzel.
Arkadaşlar göl gayet fazlaca çekmiş. Terkos Durusu Göleti'nin yakınında bir yerdeyiz. Tam MTB'lik bir yoldan geldik. Her yer çamur oldu. Her yer bataklık. Daha fazla batıyorsa ilerlemeyeceğim. Batıyor. Ama biraz da taşlık var. Şu gölün suyuna bir bakayım, güzel mi değil mi? Valla gölün suyu pırıl pırıl. Ama buralar balçık gibi böyle. Burası aşağı yukarı 45 kilometre falandır herhalde. Güneş çok güzel oldu ya. Hava çok iyi oldu. Çok iyi. Harika oldu. Şimdi birkaç tane fotoğraf çekeceğim. Şurada içeceklerimizi içeceğiz. Bu güneş gerçi beni rahatsız ediyor. Ben de baş ağrısı yapar bu güneş. Onun için şurada gölgede takılacağım biraz. Hasan abiyle sucuğumuzu yedik. Bir güzel öğlen yemeğimizi yedik. İçecek sıvılarımızı içtik. <laughs> Ama ne sıvı biliyor musun? <laughs>
Çok da sıvı, çok cıvıktı ha.
Bu arada kamışı kullanmayı unuttum ben niyeyse. Neyse bunları sokmam bari. Toprağım!
Gel, gel, gel.
Gel, gel, kom, kom.
Biz gezimizi yaptık, turumuzu bitirdik. Şimdi Bahçeşehir Göleti grubun öbür tarafı var. Onları Bahçeşehir'den almaya onların yanına gidiyoruz. Hadımköy yolundayız. Bayağı bir trafik var. Bahçeşehir'den onları alıp eve doğru geçeceğiz artık. Bugün de böyle bitireceğiz.